Belediye 2026 yılında bir tane otopark yapma sözü veriyor buradan. Hedefi koyuyor. Onu da yapar yapmaz belli değil. Otopark sorunu devam edecek ama siz de ceza yemeye devam edeceksiniz değerli arkadaşlarım. Şimdi başkanımız bunu bir kılıfa sokup bu cezaları vatandaşa yazıyor. Nasıl yazıyor? Bakın işte böyle yazıyor. Bakın bu bir para cezasıdır. Bir örnek. Bunu böyle yazıyor değerli Bahçelievler Belediyesi yönetimi. İdari para cezası olarak da yazmış buraya. Ama yani bir yolunu bulup yazmış başkanımız. Ama halk da bir yolunu bulup bunu ödemiyor. Bak şöyle örneğini de göstereyim. Arkadaşlar o da gitmiş mahkemeye kararı iptal ettirmiş. Vatandaş. Yani demiş ki sen eğer bu para cezasını bana yazıyorsan ben park yeri olmadığı için bunu buraya bırakıyorum demiş. O zaman bana park edecek yeri göster ki bu cezayı yazmaya hakkın olsun demiş. Ben park yeri olmadığı için o arabayı oraya bırakıyorum demiş. Yani Bahçelievler Belediye Başkanımız bir yolunu bulup yönetmelik gereği de ben bu cezayı yazdım dese de vatandaş da başka bir yolunu bulup böyle bu cezayı iptal ettiriyor değerli arkadaşlarım. Bunu da meclisimizin bilgisine sunuyorum.